Bu renk olduğunu bilmiyorlar. Tütün, evet. Tütünün şeyini e, tüm ilk toprağa düşün.
Değil mi? Kokla bakalım.
Güzel mi?
Evet. Bence de çok güzel.
Susuz yetişen yapraklar çok olanlar var. Onlar
Tütünün, tütün emekçilerinin öyküsü fotoğraf karelerinde. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Palm City'de açılan sergi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne kadar devam edecek.
Burada e, tarımı, iş emeği vurgulamak istiyorum özellikle. Çünkü çok e, ciddi anlamda bir emek süreci yaşıyorlar. E, benim bu çalışmam e, üç buçuk yıl süresince ancak tamamlanabildi. E, bu ikinci sergi. E, Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Palm City'nin destekleriyle sekiz Mart e, Dünya Kadınlar Günü süresince açık olacak. Herkesi bekleriz.
Ee, çok güzel bir sergi. Baktığım zaman emek verilmiş. Hem yapılan işleme emek verilmiş hem de çekilen fotoğraf, e, fotoğrafı çeken kişinin şahsi bir emeği var. E, iyi çalışılmış. Kendilerini de buradan takdir ediyoruz. Emek ne olursa olsun her zaman önemli. Fotoğraflara bakıp geçelim.
Bir şeyleri anlatıyor.
Sanat Birliği tüm sanat dallarını içeren çalıştay, sempozyum ve festivallerle bu sanat dallarımızı ilerletiyoruz. Halkla buluşturuyoruz. Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında bizler de Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği Karma Resim Sergisi olarak katkıda sunduk. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Farklı bir renk kattığımız için bundan sonra da beraber çalışmak isteriz. on beş ülke, yirmi sanatçı, on beş farklı ülke, Türkmenistan'dan Arnavutluğa varana kadar, Rusya'sından Romanya'ya varana kadar çok değerli kadın, özellikle kadın sanatçılarımızın eserleriyle burada izleyicilerle bir aradayız. Çok güzel, çok yoğun bir ilgi var ee, Saya Park'ta. Mersin halkını bekliyoruz sergimizi izlemelerini. Özellikle onun için de gelip izlemelerini tavsiye ederim halkımıza. Her resimde farklı bir hikaye. Yani bunun anlamı da çok güzel. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin e, düzenlemiş olduğu bu güzel günlere bizler de içinde bulunduğumuz için çok mutluyum.